Evet arkadaşlar, saat dokuz yedi oldu, yarışmaya başlayacağım. Ee, bundan sonra sistemi değiştirdik. Artık e, birinci olana ödül vermiyoruz. Şöyle bir şey olacak. Eski usul geçerli değil artık. Artık e, sorularda yüzde yetmişin üzerini yapana e, puan vereceğiz. yüzde yetmişin üstü olan e, her puana bir puan. Mesela e, başarı oranı yüzde yetmiş yedi oldu. O zaman yedi puan alacak veya başarı oranı yüzde doksan oldu. yetmişin üstü kaç? yirmi puan alacak. Böyle böyle puan biriktirecek. Artık ödülü babanız belirleyecek. yüz, yüz puan olunca ödülü babanızdan isteyebilirsiniz. Ama birinciye ekstradan on, ikinciye de ekstradan beş puan verilecek. Böyle yani.
Ee, herhalde bir sıkıntı e, anlaşılmayan bir şey yoktur. Diğer türlü biraz arkadaşların motivasyonu gidiyordu. bir ve ikiden sonra sınav tamamlanmıyor. Onu da böyle yapmaya daha uygun buldum gençler. Hemen yapalım, bitirelim. üç kişiyiz zaten. Hızlı bir şekilde bitirelim. Ee, ondan sonra bakarız. Evet, herkese başarılar. İlk soru puansız soru. Anket. Bir tane seçiyorsunuz. Evet, kitabı okudunuz mu? Yani bu otuz beş ile elli beş olan yeri okudunuz mu gençler? Onu soruyoruz. Evet. Yarısından fazlasını okudum, tamamını okudum. Yarısından az okudum veya okuyamadım. Evet. Evet. Ee, bir kişi tamamını okumuş, bir kişi yarısından daha az okumuş veya okuyamamış. Evet arkadaşlar. Evet. Güzel. Bir arkadaş üç kişiydik ama bir arkadaş da cevap vermedi herhalde. Neyse, diğer sorulara geçelim. Şimdi asıl sorulara geçiyoruz. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet, iki dakikalık süre var. Resmi okuyalım. Ondan sonra noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir gençler? Ee, herhalde iki kişi olacağız hep. Eğer iki kişi hep olacaksak ikiden sonrasına e, iki olunca hemen basacağım, yani skip diyeceğim. Üç kişi görünüyor ama herhalde bir arkadaş ayrıldı. Evet. Muhtemelen ayrıldı. Tamam, skip. Evet, melekler. Melekler doğru cevap gençler. Devam edelim. Evet, Peygamber Efendimizin kendisine çokça salavat getirilmesini tavsiye ettiği gün hangisidir?
Evet. Peygamber Efendimizin kendisine çokça salavat getirilmesini tavsiye ettiği gün Cuma gençler. Diğer günlerde aslında getirilebilir ama tavsiye ettiği gün Cuma. Devam edelim. Evet. on dördüncü sorumuz. Resmimize bakalım gençler. Resmimizde burada bahsedilen güzellikler aşağıdakilerden hangisidir? Evet, doğru. Bazı hayvanlar çirkinmiş gibi gözükse de aslında ölen canlıların artıklarını yiyerek çevrenin temiz kalmasını sağlıyorlar. Yani Rabbimiz aslında hiçbir şeyi boşa yaratmamıştır. Her şeyin bir sebebi vardır. Biz bilmiyoruz diye sebepsiz değildir. Evet. Doğru. üç, son üç puan. Son üç soru galiba iki puanlık. iki kat puanda. Evet. Devam edelim. beşinci soruyla. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Gene resmimize bakalım. Hani siz Rabbinizden yardım istiyordunuz da o da muhakkak ki ben size meleklerden birbiri ardına nokta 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 melekle yardım edeceğim diyerek duanızı kabul etmiş. Evet, bin melek. Doğru arkadaşlar. Devam edelim. Altıncı soruyla. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Hazreti Ömer şöyle anlatmıştı. Gününde Allah'ın Resulü müşriklere baktı. Onlar bin kişiydi, bizler üç yüz on dokuz kişiden ibarettir. İbarettik demiştir. Evet, hangi gün bu? Evet, Bedir gününde müşrik ordusu, yani kafir ordusu normal Müslümanların ordusundan üç kat daha fazlaydı. Ama Allahü Teala yardımıyla Bedir'de Müslümanlar galip gelmiştir. Doğru cevap Bedir olacak.
Yedinci soruyla devam edelim. Bu nesneler aşağıdakilerden hangisi? Gene resimle alakalı bir soru. Resme bakalım. Sahabeden Useyd bin Hudayr bir gece Kur'an-ı Kerim okurken başını gökyüzüne kaldırdığında ışık saçan nesneler görmüştür. Evet. Sahabe Efendimiz melekleri görüyor. Doğru cevap. Arkadaşlar maşallah çok güzel gidiyorlar. Devam edelim. Sekizinci soruyla devam edelim. Ölen kimseye kabirde soru sormakla görevli olan melekler aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kiramen katibin melekleri bizim sağ ve solumuzda bulunan ve yaptıklarımızı yazan melekler. Azrail melekleri diye bir şey yok. Azrail sadece bir tane melek ve dört büyük melekten bir tanesi. Sorgu melekleri öldüğümüzde kabirde insanları sorguya çekecek melekler. Doğru cevap sorgu melekleri olacaktı. Devam edelim. Evet. Allah melekleri nokta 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 yaratmıştır. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet. Allah melekleri nurdan yaratmıştır gençler. Ateşten şeytan yaratılmış. Işıktan aslında o yanıltmaca. Işıkla nur aynı şey değil. Ama koyduk. Evet, bakalım. Çok yakın gidiyor. Devam edelim. onuncu soru. İhtiyaç sahibi bir aile için yiyecek çuvalı taşıyan halife aşağıdakilerden hangisidir? Bu kitapta vardı. O kitaptaki kişiyi soruyoruz. Evet, Hazreti Ömer doğru cevaptı. Çok güzel. on birinci soruya devam edelim. Bu üç soru muhtemelen iki puanlı soru. Evet. Suskunlar Meclisi hangi İslam alemi döneminde oluşturulmuştur? Evet gençler, Suskunlar Meclisi Mevlana Camii döneminde oluşturuluyor. Doğru cevap. on ikinci soruyla devam edelim.
Evet, hadise bakalım. iki dakikalık süre var. Peygamber Efendimizin yaptığı o işini, o kendi işini kendi görmekten hoşlanırdı. Arkadaşları bütün işini yapmaya hazır olmalarına rağmen o bunu istemezdi. Evdeyken elbiselerini yamar, evi süpürür, keçileri sağar, develeri bağlar ve yemlerini verirdi. Ayrıca ayakkabılarını tamir eder, hizmetçilere de yardım ederek onlarla birlikte hamur yoğururdu. Çarşıdan yiyeceğini kendisi taşır. Biri ey Allah'ın elçisi izin ver ben taşıyayım dediğinde, evet, Hazreti Ayşe doğru cevaptı. Hazreti Ayşe en fazla hadis rivayet edenlerden birisi zaten. Rivayet etmek, hadisi söylemek, yani hadisi e, söylemek, ifade etmek diyebiliriz. Doğru cevaptı Hazreti Ayşe. Üç arkadaş da doğru cevap vermiş. Son sorumuz. Gene double point. Gene sor, resme bakacağız. Yeryüzünde, ormanlarda, gökyüzünde, atmosferde, soluduğumuz havada, denizlerin, okyanusların sularında ve diplerinde kesintisiz bir temizlenme işi de sürmektedir. Bu temizlenme işi Allah'ın hangi ismini en parlak şekilde gösteren bir örnektir? Ya Kuddüs, Ya Rahim, Ya Kahhar. Evet gençler. Ya Kuddüs doğru cevaptı. Evet. Bu soru biraz zordu, onun için iki puanlık yaptık. Zaten ayrıntı sorusuydu. Ama önemli olan ee, dünyada her şeyin bir şekilde temizlenmesi, bir sistemin olması, bu kadar karmaşık bir sistemin mutlaka bir yaratıcısının olması. Ee, bu önemli. Evet. Tebrik ediyoruz. Bugün kandil, Miraç kandili, hepinizin kandili mübarek olsun. Bizim için dua edin. Bugün hızlı geldik, hızlı gidiyoruz inşallah. Hızlı bitirdik. Size de teşekkür ederim. Çok hızlı yaptınız. Bizi fazla bekletmediniz. Teşekkür ediyoruz. Bakalım podyum nasıl? Kaç puan arkadaşlar, kaç puan aldı bir bakalım. Evet.
Evet, Emre, Burak K arkadaşlarımızı tebrik ederim. Yeni sisteme göre Emre on puan kazandı. Burak da beş puan kazandı. Bakalım yüzdelere bakacağız. Evet. Evet gençler. yüzde doksan iki, yüzde doksan iki yani yirmi iki puan demektir bu. Ahmet de yedi puan kazandı, kazanmış oluyor. Emre'ye artı on puan, Burak'a da artı beş puan yazıyoruz sistemimize göre, yani bu yeni puanlamaya göre. Evet. Gelecek hafta nereleri okuyalım bir bakalım sizinle. Gencin Yol Rehberi yazalım. Evet, Meleklere İman okuduk. Cömertlik, şuradayız. Cömertlik kitapları iman on sayfa gözüküyor. Buradan da yedi yirmi iki sayfa gözüküyor. Şuradan evet. Sadece buraya kadar okuyalım. Çünkü az okunuyor. Arkadaşların sadece bir tanesi bitirmiş, diğer arkadaş bitirmemiş. Zaten üç arkadaş da gelmedi. Evet, böyle olunca ee, ona göre bir şeyler ayarlayacağız. Sadece bunu okuyalım. Cömertliği okuyalım. Cömertlikle alakalı elli beşten altmış dörde hepsini okumanızı ee, istiyorum inşallah. Tamam, bu kadar. Evet. E, herkese tekrar hayırlı kandiller. Kendinize iyi bakın. Varsa sormak istediğiniz bir şey, aklınıza kalan bir şey, yani mesaj atabilirsiniz. Okey. Yayını sonlandırıyorum. Görüşmek üzere gençler.